Bugün size vücudumuzun bize gönderdiği susuzluk sinyallerinden bahsedeceğim. Su içmeyi unutsak bile bedenimiz bu eksikliği bize hemen fark ettirir. Peki, suyun azaldığını nasıl anlarız? İşte vücudunun suya ihtiyacım var dediği sekiz işaret. Bir. Ağızda kuruluk olur. Sabah uyandığında ağzın kupkuru ise bu, bedeninin susuz kaldığının en yaygın sinyalidir. Ayrıca su eksikliğinde tükürük üretimi azalacağı için ağız kokusu da görülebilir. iki. İdrar rengin koyulaşır. İdrarının rengi koyuysa veya tuvalete daha az gidiyorsan bedenin susuz kalmış demektir. Açık sarı renk ise tamam, suyum yeterli anlamına gelir. üç. Cilt kuruluğu görülür. Yüzünde ya da ellerinde kuruluk varsa su ihtiyacın olduğunu gösterir. Bol su içmek cildi içten dışa nemlendirir ve canlılık katar. dört. Sürekli yorgun hissedersin. Gün boyu kendini bitkin mi hissediyorsun? Belki de sorun bir fincan kahve değil de bir bardak su eksikliğidir. Su vücuduna enerji verir. Unutma. beş. Baş ağrısı ve baş dönmesi görülebilir. Başın ağrıyor veya arada bir başın dönüyor mu? Hafif bir susuzluk bile beynin verimli çalışmasını engelleyebilir. Belki de ihtiyacın olan şey bir bardak serin su. altı. Kabızlık ve sindirim sorunları ortaya çıkar. Bağırsakların sana küsmüş gibi mi? Su, sindirim sisteminin en iyi dostudur. Bol su içmek her şeyin yolunda akmasını sağlar. yedi. Açlık krizleri. Gerçekten acıktın mı? Yoksa bedenin su eksikliğini mi açlık olarak algılıyor? Önce bir bardak su iç. Belki de sadece susuz kalmışsındır. sekiz. Kas krampları görülebilir. Egzersiz yaparken kaslarına kramp mı giriyor? Su eksikliği elektrolit dengesini bozduğu için kramplara yol açabilir. Spor yaparken su şişen hep yanında olsun. Bedenimiz suya ihtiyacı olduğunda sinyal vermek için her yolu dener. Bu sinyalleri dikkate alıp su içmeyi alışkanlık haline getirirsen kendini daha zinde ve mutlu hissedeceksin. Haydi, şimdi birlikte bir bardak su içelim ve videoyu sevdiklerimizle paylaşalım.